Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar. E, derslerimiz güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde devam ediyor. Umarım faydalı oluyordur. E, bugünkü dersimiz arkadaşlar e, pasif cümleler. Artık aktif cümleleri, aktif cüm-, e, tense'leri gördük. Pasif yani edilgen cümlelere başlıyoruz. Şu an, şu ana kadar gördüğümüz geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, e, geçmiş zaman ifadeleri hep aktif cümleler görmüştük. Şu anda yani etken daha doğrusu cümleler görmüştük. Şu anda e, passive forms yani edilgen cümlelere başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce tabii bunları tense tense ayıralım. Present passive, present simple passive ile past simple passive cümlelerini göreceğiz. Bunu e, yapmak için, karşılaştırmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce aktif yani etken cümleyi yazdım. Sonra ise aynı cümlenin pasifini yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Present simple tense'in pasif cümlesini kurmak için ki aktif e, present simple tense'in cümlesini e, yani konusunu sağ üst köşesi, köşedeki e, linkimize bakarak e, o konuyu işleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Umarım faydalı olur. Pasif cümlede ise arkadaşlar bakın e, am, is, are yani özneden sonra am, is, are'ı kullandığımız, kullandıktan sonra fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Yani verb three ya da eğer fiilimiz düzenli fiilse e, fiili sonra D, E D ya da I E D getiriyoruz arkadaşlar. Nasıl? Şu şekilde etken cümlemiz şöyle. Somebody, birisi waters the flowers every day. Birileri her gün çiçekleri sular. Tabii ki e, edilgen cümlenin öne, e, özelliği şu arkadaşlar. Türkçe'de de aynıdır. E, yapanın, fiiliyatı yapanın, eylemi yapanın, aktiviteyi yapanın önemli olmadığı zamanlarda kullanırız. Mesela burada ne diyoruz? Aktif cümlelerde herhangi birisi her gün çiçekleri sular. Bunu nasıl pasif yapıyoruz? Bakın e, aktif cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oluyor. Yani the flowers. Nasıl Türkçe'de nasıl deriz? Çiçekler her gün sulanır. Bunun için aktif cümlenin nesnesini pasif cümlenin öznesi haline getiriyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra am, is, are'dan hangisi uygunsa onu, sonra ise fiilin past participle yani üçüncü hali ya da dediğim gibi D, E, D, I, E, D getirilmiş hali. Ne oldu? The flowers are watered every day. Çiçekler her gün sulanır. Başka bir cümleye bakalım. Aktif cümlemiz Ahmet's parents grow olives in Soma. Ahmet'in anne babası Soma'da zeytin yetiştirir. Nasıl yapacağız? Aktif cümlenin nesnesi zeytinler, yetiştirilen çünkü zeytinler. Olives are grown.
Çünkü olive zeytinler çoğul olduğu için are kullanılır. Sonra grow fiilinin üçüncü hali are grown. Zeytinler Soma'da yetiştirilir. Peki e, özneyi vurgulamak için arkadaşlar tarafından anlamında by getiriyoruz. Ondan sonra özneyi. By Ahmet's parents, yani aktif cümlenin öznesini daha doğrusu. Ahmet'in anne babası tarafından Soma'da zeytin yetiştirilir. Çok kolay gördüğünüz gibi. Diğer cümleye bakalım. My students don't use dictionaries very often. Öğrencilerim çok sık sözlük kullanmazlar. Burada nesne nedir? Sözlük. Kullanılan ya da kullanılmayan şey sözlük. Hemen onu özne olarak başa alıyoruz. Sonra çoğul olduğu için are, tabi olumsuz olduğu için not kullanıyoruz. Are not ya da aren't olur. Düzenli fiilimiz olduğu için fiilimizin sonuna da d getiriyoruz. Dictionaries are not used very often. Ee, sıklıkla, sözlükler sıklıkla kullanılmaz. Kim tarafından? By my students. Öğrencilerim tarafından kullanılmaz. Mantığı kavradıktan sonra kolay oluyor. Yani e, aktif cümle, aktif yani etken cümlenin e, etken cümlenin e, nesnesi edilgen cümlenin e, öznesi oluyor gördüğünüz gibi. Yani buradan bunu alıyoruz. Sonra da fiilin am, is, are ve fiilin geçmiş yani üçüncü halini yapıyoruz arkadaşlar. Mantık bu. Aynı mantıkla aynı şekilde past simple tense'in yani geçmiş dili geçmiş zaman pasifin e, edilgen cümlesini nasıl yaparız? E, bunun normal etken cümle kurma şeklini, o dersi yine sağ üst köşedeki linkten bakarak e, tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Was, were ve fiilin past participle'ı past participle'ını kullanıyoruz. Yani fiilin üçüncü hali de ya da düzenli fiilse D, E, D, I, E, D gelmiş halini kullanıyoruz arkadaşlar. E, mantık yukarıdaki am, is, are'dı. Burada ise e, am, is, are yerine was, were kullanıyoruz. Hemen bakalım cümlemize. Etken, edilgen cümlemiz active, passive. Somebody, yukarıdaki cümleler yazdım bazılarını. Somebody watered the flowers yesterday. Dün çiçekleri birileri suladı. Birisi suladı. Bakın nesnesi çiçekler. Hemen onu özne olarak başa alıyoruz. The flowers çoğul olduğu için were watered yesterday. Dün çiçekler sulandı. Buna by somebody, birileri tarafından dememize gerek yok. Çünkü e, yapanın, e, etkinliği yapan kimsenin önemli olmadığı durumlarda by somebody, by e, them, by e, us falan dememize gerek yok çok arkadaşlar. Başka bir cümleye bakalım. E, Fatih Sultan Mehmet, bu aktif cümle yani etken cümle. Fatih Sultan Mehmet conquered Istanbul in fourteen fifty-three. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetti.
Bunu nasıl yaparız? Fethedilen İstanbul olduğuna göre onu özne olarak başa getiriyoruz edilgen cümleden. Sonra tekil olduğu için was ve düzenli fiil olduğu için sonra D, E, D, I, E, D hangisi uygunsa onu getiriyoruz ki burada E D gelmiş. İstanbul was conquered in fourteen fifty-three, bin dört yüz elli üçte fethedildi. Kim tarafından? By Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet tarafından. Diğer bir cümlemize bakalım. Etken cümlemiz. How did they find the temple underground? Bunu soru olarak yaptım arkadaşlar. Ee, yeraltı, yeraltı tapınağını nasıl buldular? Kim? Herhangi biriler, bulan kişiler. Yani yapan önemli olmadığı durumlarda edilgen cümle yapmak daha iyi. İşte şu şekilde o da. Ee, biliyorsunuz was were kullanıyorduk. Bu sefer did olmuyor arkadaşlar. How was the temple underground? Yeraltı tapınağı nasıl found bulundu? Find bulmak. Onun ikinci ve üçüncü hali aynı gerçi de. Find, found, found. Üçüncüsünü fiilin üçüncü hali found şeklinde yazıyoruz. Bakın kafamız karışmasın. Bunlar yukarıdakiler olumlu cümle olduğu için was were öznelerden sonra gelmiş. Sadece burada yaptığımız özne yeraltı tapınağı özne olduğu için sorularda da was were başa gelir. Başa geldi gördüğünüz gibi. Yani bu konuları daha önceden biliyorsunuz. Son alıştırmamıza, alıştırmamıza bakalım. Bu da bir soru. Did'le sorduğumuz bir soru. Did you sell the gold necklace? E, altın kolyeyi sattın mı? Bakın bu sen, özne belli. Bu satıldı mı anlamında nasıl yapıyoruz? Edilgen did yerine was tabii ki. Was the gold necklace sold? Tabii burada özne you değil. Satılan şey yani nesne. Daha önce söylediğimiz gibi nesne. Was the gold necklace sold? Altın kolye satıldı mı? Sell, sold. Verb three yani üçüncü hali fiilin e, sold. E, altın kolye satıldı mı? Present continuous passive ile past continuous passive. Present continuous tense'in yani şimdiki devam eden zamanın normal cümleleri, normal konusunu daha önce işlemiştik zaten. Onu da yine sağ üst köşemizdeki linkinden girerek işleyip konuyu tekrar edebilirsiniz. Present continuous tense arkadaşlar pasif yaparken am yani e, cümleden sonra, özneden sonra am, is, are ve ondan sonra being getiriyoruz. Being'den sonra past participle yani fiilin üçüncü hali. Düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D. Düzensiz fiil ise fiillerin üçüncü hallerini yani past participle yapısını getiriyoruz.
Burada sizler için birkaç örnek yaptım. Bakın aktif cümle, pasif cümle şeklinde. Aktif cümle biliyorsunuz etken cümle. Yani normal bildiğimiz cümle. Ama pasif cümle ise edilgen cümle. Bakın bir tane örnek. Somebody is watering the flowers at the moment. Şu anda birisi çiçekleri suluyor. Etken, edilgen cümle yaparken arkadaşlar etken cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oluyor. Bakın the flowers başa aynı Türkçe'de yaptığımız gibi. Ee, birisi, birisi, birileri çiçekleri suluyor. Edilgen cümle nasıl olur? Çiçekler sulanıyor. The flowers, tabii çoğul olduğu için are getiriyoruz. Are being watered at the moment. Tabii ki water düzenli fiil olduğu için ed getirdik. Diğer bir cümle, the terrorists are holding the workers as hostages. Teröristler işçileri rehine olarak tutuyorlar. Bakın işçiler Türkçe'de nasıl deriz? İşçiler rehine olarak tutuluyor. The workers nesne özne oldu. The workers are being held. Held, hold'un üçüncü hali, past simple hali. As hostage, rehin olarak tutuluyor. Kim tarafından? By the terrorists. Yani kimin tarafından yapıldığı belliyse, önemliyse by ile kullanabildiğimiz daha önceki dersimizde söylemiştik. Diğer bir cümlemiz, örneğimiz Nilay is cleaning the garden now. Nilay şimdi bahçeyi temizliyor. The garden, başa geldi. The garden is being cleaned by Nilay now. Şimdi Nilay tarafından temizleniyor bahçe. Bahçe burada özne olmuş oldu. Bu present continuous tense pasifti. Past continuous tense ise arkadaşlar biliyorsunuz geçmişte devam eden zaman, geçmişte belli müddet devam eden zaman için biz past continuous tense kullanıyorduk. Yine bunun da normal ders anlatımını sağ üst köşesi, köşedeki linkimizden bakıp işleyebilirsiniz. Tekrar edip konuyu e, pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu cümleyi pasif yaparken, yani past continuous tense pasif yaparken yukarıdaki e, present continuous'takine benzer. Sadece am, is, are yerine arkadaşlar was, were getiriyoruz. Yani am, is yerine was, are yerine were getiriyoruz. Ondan sonra yine fiil being getiriyoruz. Sonra yine fiilin düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D gelmiş hali. Düzensiz fiil ise past participle, yani fiilin verb demek biliyorsunuz fiil. Onun için V yazdım. Verb three, fiilin üçüncü hali. Aktif cümleye bakalım. Aktif cümle somebody was watering the flowers at this time yesterday. Dün bu vakitte birisi çiçekleri suluyordu. Suladı değil bakın. Suladı past simple tense'te. Onu geçen derste işlemiştik. Suluyordu. Yani o, sıra, o sırada tam bu vakitte oluyor olan bir iş. Nasıl yapıyoruz? Yukarıda söylediğimiz gibi aktif cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oldu. The flowers were being watered at this time yesterday. Dün bu vakitte çiçekler sulanıyordu birisi tarafından. Diğer bir aktif cümlemiz Mehmet was painting the door when I saw him. Onu gördüğümde Mehmet e, kapıyı boyuyordu. Aynı nesneyi alıyoruz. The door was being painted. Kapı boyanıyordu by Mehmet. Mehmet tarafından. When I saw him. Onu gördüğümde. Yani Mehmet'i gördüğümde kapı boyanıyordu. People, diğer aktif cümle. People were growing cotton in Manisa years ago. Yıllar önce Manisa'da insanlar e, pamuk yetiştiriyorlardı. Pasif nasıl yapıyoruz? Pamuk nesne bakın hemen özne oldu. Cotton was being grown in Manisa years ago. Yıllar önce Manisa'da pamuk yetiştiriliyordu. Burada yetiştiriyordu. Bu yetiştiriliyordu. Yani edilgen cümle. Evet, aktif cümlemizin son örneğimiz Was Hasan, burada soru yaptım. Was Hasan filming the animals in the zoo? Hasan hayvanat bahçesinde hayvanları filme alıyor muydu? Hayvanların filmini çekiyor muydu? Pasif olursa yine was, tabi animals özne oluyor ya. Animals çoğulu olduğu için bu sefer was değil were oluyor arkadaşlar. Bu Hasan olduğu için özne was getirmiştik. Ama pasif cümlede özne artık animals oluyor. Nesne özne oluyor demiştik. Onun için were getirdik. Were the animals being filmed by Hasan in the zoo? Hayvanat bahçesinde Hasan tarafından hayvanlar film ediliyor muydu? Filme alınıyorlar mıydı? Present Perfect Tense'in normal halini yani aktif aktif cümle halini sağ üst köşemizdeki linkten bakarak tekrar edebilirsin arkadaşlar. Normal konu anlatımını. Şimdi geldik pasif yani edilgen cümleye. Present Perfect. Present Perfect Tense neydi? Geçmişte başlamış, hala devam eden ya da yeni olmuş bitmiş olaylar ya da hayatımızın herhangi bir zamanda edindiğimiz tecrübeler, yaptığımız tecrübeli işlerden bahsederken kullanıyorduk. Nasıl bir e, form yapı içinde yapacağız bu edilgen cümleyi? Have ya da has, çoğulsa biliyorsunuz have, tekilse, üçüncü tekil şahıssa has kullanıyoruz. Ondan sonra been ve past participle yani fiilin üçüncü hali, düzenli fiilse D, E, D, I, E, D gelmiş hali. Hemen örneklerimize geçelim. Aktif cümle Somebody has watered the flowers. Birisi çiçekleri suladı, suladı. They look fresh. Temiz gözüküyor, taze gözüküyorlar. Ne yaptık? Daha önce söylemiştik. Aktif cümlenin nesnesi pasif cümlenin öznesi oluyordu. The flowers have, flowers çiçekler çoğul olduğu için have getirdik. Çiçek, the flowers have been watered. Çiçekler sulandı. They look fresh. Taze gözüküyorlar.
Jack has repaired the car for two hours. Jack iki saatten beri arabayı e, tamir etti. Araba tamir oldu, bitti artık. E, nasıl yapıyoruz? Araba tabii ki özne oluyor pasif cümlede. The car has been repaired by Jack for two hours. iki, iki saattir, iki saat süresince Jack tarafından tamir edildi. Diğer aktif cümlemiz They haven't posted the letter yet. E, post mektubu henüz göndermediler, post, postalamadılar. Hemen the letter tabii ki nesne özne oldu. The letter hasn't been posted yet. Mektup henüz gönderilmedi, postalanmadı. Past perfect ama kısaca hatırlatayım. Geçmişte olan iki olay vardı. O olaydan ilk önce olan past perfect, diğeri past simple değil geçmiş zamandı. Past perfect'te pasif yaparken had, ondan sonra been, sonra da past participle yani fiilin üçüncü hali. Eğer fiilimiz düzenli fiilse D, E, D ya da I, E, D gelmiş halini kullanıyorduk. Aktif cümleye bakalım arkadaşlar. Somebody had watered the flowers. Birileri çiçekleri sulamış. They were fresher. Onlar daha tazeydi. Pasifi nasıl yapıyoruz? Tabii ki aktif cümlenin nesnesi pasif cümlede özne oldu. The flowers had been watered. Çiçekler sulanmış, sulanmıştı. They were fresher. Onlar daha tazeydiler. Diğer cümle, The mechanic had repaired the car by the time we arrived. Biz vardığımızda, ulaştığımızda, vardığımızda e, tamirci arabayı tamir etmişti. Yani biz gelmeden tamir edilmişti. Edilmişti. İşte burada yapacağız. The passive nasıl oluyor? The car nesne, özne oluyor. The car had been repaired, tamir edilmişti. By the mechanic, tamirci tarafından. By the time we arrived. Biz varıncaya kadar, vardığımız zamanda tamirci tarafından tamir edilmişti. Yani hazır bir şekilde bekliyordu. Ee, yani varma, bakın geçmişte vardık, o da geçmiş zaman ama had repaired tamir edilmesi ondan daha önce olan bir olay. Past Perfect'in özelliği buydu. Sanki bizim mışlı geçmiş zaman dediğimiz gibi. Diğer son örneğimiz The police had caught the burglar. Ee, polis, polisler hırsızı yakalamışlardı. Before we came home, biz eve gelmeden önce. Hemen özne olarak the burglar başa getiriyoruz. The burglar had been caught by the police. Polis tarafın, e, hırsız polis tarafından yakalanmıştı. Before we came home, biz eve gelmeden önce. E, bu dersteki konumuz arkadaşlar simple future, being going to ve modals. Yani modallar. Modalları biliyorsunuz. Simple future yani will'li gelecek zaman. Pasif yaparken yani edilgen yaparken will'dan sonra be kullanıyoruz ve be'den sonra past participle yani fiilin üçüncü hali. Düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D getiriyoruz. Örneğimiz bakın aktif cümle, pasif cümle şeklinde yaptım. Çok kolay olduğu için hepsine ikişer tane, gerçi arka, altta üç tane var ama.
Somebody will water the flowers tomorrow. Yarın birisi çiçekleri sulayacak. Hemen nesne oluyor arkadaşlar. Biliyor. Nesne özne oluyordu pasif cümlede. The flowers will be watered tomorrow. Çiçekler yarın sulanacak. Yukarıdaki sulayacak, yani aktif, burada sulanacak. Edilgen cümle. Diğer cümlemiz, aktif cümlemiz The mechanic will repair my car. Tamirci arabamı tamir edecek. Nesneyi özne yaptık. My car will be repaired by the mechanic. Arabam tamirci tarafından tamir edilecek. Be going to ise arkadaşlar biliyorsunuz planlı gelecek idi. Edilgen yaparken am, is, are, going to buraya kadar normal şeklinde ama bir, ondan sonra be var, be ve past participle yani fiilin üçüncü hali. Örneğimize bakalım, aktif cümlemize. Somebody is going to water the flowers. Birisi çiçekleri sulayacak. Edilgen cümle yaparken hemen nesneyi özne yaptık. The flowers are going to be watered. Çiçekler sulanacak. Diğer cümlemiz The mayor is going to build a new marketplace. Ee, belediye başkanı yeni bir pazar yeri kuracak, pazar yeri inşa edecek. Hemen pazar yeri tabii ki nesne olduğu için onu özne yapıyoruz. Pasif cümlede a new marketplace is going to be built by the mayor. Yeni market, yeni pazar yeri belediye, belediye başkanı tarafından yapılacak, bina edilecek. Evet arkadaşlar, bunlar be going to pasif edilgen cümlesiydi. Modals, hatırlarsınız modals can, could, must, have to, should, may, bunlar modals'lara giriyordu. Bunları daha önce işlemiştik. Oradan bakabilirsiniz. Modals'tan sonra aynı will ile going to'da yaptığımız gibi be ve fiilin e, üçüncü hali, past participle hali getiriyoruz. Eğer tekrar söyleyeyim, fiilimiz düzenli fiilse D, I, E, D e, ya da E D getiriyoruz. E, aktif cümlemiz şöyle. Dikkat et. Evet, bakalım. Students mustn't bring mobile phones to the classrooms. Öğrenciler sınıflara e, cep telefonlarını getirmemeliler. Getirmemeliler. Nasıl yapıyoruz? Nesnemiz özne oluyor pasif cümlede. Mobile phones mustn't be brought to the classrooms by students. Öğrenciler tarafından cep telefonları sınıflara getirilmemeliler. Getirilmemelidir. Diğer bir aktif cümlemiz, tabi modals çok olduğu için ben sadece üç tanesiyle yaptım. Diğerleri aynı mantıkla, aynı formla siz yapabilirsiniz. People should protect the animals in danger. İnsanlar tehlike altındaki hayvanları korumalıdırlar. The animals in danger nesne çünkü özne oluyor. The animals in danger should be protected. Tehlike altındaki hayvanlar korunmalıdır.
Son örneğimiz, aktifini okuyalım ilk önce. All citizens have to obey the rules. Bütün vatandaşlar kurallara uymalıdır. Have to zorunluluk biliyorsunuz. The rules özne oldu. Have to be obeyed by all students. Kurallara bütün vatandaşlar tarafından uyulmalıdır. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. E, pasifle ilgili dört seri yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip paylaşmayı ve de takip etmeyi unutmayalım. See you later.